Konuğumuz gazeteci arkadaşımız Özgür Serhad stüdyomuzda. Tekrar hoş geldiniz diyeyim.
Hoş bulduk.
Aslında en sondan başlayarak gidelim istiyorum. Sayın Duran Kalkan da işaret ediyor. Bir hafta içerisinde adım atacaklardı diyor. Yani bir şekliyle PKK bu çağrıya uydu. Ancak devlet sözünü tutmadı. Oradan da anlaşılan o ki bir şekliyle bir görüş alışverişi olmuş ve devletin verdiği sözler onlara ulaşılmış. Oradan başlayalım istiyorum. Devlet söz verdi ve tutmadı. Nedeni ne?
Evet, yani 27 Şubat'tan bu yana biz hepimiz yepyeni bir sürecin içerisine girdik. Ve bu sürecin tabii ki esas aktörü Önder Apo'dur. Bu sürecin başlamasıyla da beraber yani nasıl oldu, pazarlıklar mı oldu vesaire birçok şey tartışılıyor ama elbette bu tür şeyler Önder Apo ve devlet arasında belli bir sürecin sonucu olduğunu, ardından geliştiğini anlamak mümkün. Ve bu bakımdan da bakarsak oradaki konuşmalar içerisinde karşılıklı verilen bazı yani sözler var. Yani nasıl devletten bazı adımlar gelişmiş ki Önder Apo bu adımı atmıştır diyebiliriz yani. Çünkü bilindiği gibi yani Önder Apo yani 26 yıllık tecrit süreci içerisinde dışarıyla özellikle son 4 yıldır hiçbir bağ yoktu. Ama mesela bu süre içerisinde devlet ona nasıl yaklaştı, içeride nasıl görüşmeler oldu konusunda herhangi bir fikir bilgi sahibi değiliz. Yani bu çok ağır bir tecrit süreci yaşanıyor. Fakat bizim yani takip ettiğimiz, en iyi bildiğimiz konu Önder Apo'nun Kürt sorunun çözümü konusunda ki yaklaşımlarıdır. Şimdi buradan yola çıkarsak devletin bu yani İmralı'da yürütülen tartışmalarda anlaşılıyor ki bazı konularda devletin bazı teminatları gelişmiştir ki bu onlar olmadan Önder Apo bir savaşın,
Sayın Duran Kalkan aslında ona da dikkat çekiyor. Yani çağrıdan sonra bir hafta içerisinde İmralı'nın koşullarında düzenleme olacaktı diyor yani.
evet demek ki böyle söylendiği için yani çağrının hemen sonrasında yani 27 Şubat'ta çağrı yapıldı, 1 Mart'ta ateşkes ilan edildi. Yani orada eğer daha farklı bir bilgi, farklı bir şey olmasaydı ben sanmıyorum PKK'den böyle bir şey. Yani bu tabii ki onların tamamen takdirindedir ama yani yapısını biraz takip ettiğimiz bir şey olduğu için yani bir süreç olduğu açısından diyorum. Yani bu tür süreçler öyle kolay gelişen süreçler değildir. Bu tür kararlar öyle kolay verilen kararlar değildir. Yani hep eminim herkes bunun farkında. Bunlar gündemde olduğu için yani bu böyle bir bilgi olduğu için anladığımız kadarıyla PKK bunu esas alarak, buna bir samimiyet olarak görerek böylesi bir adım atmış. Tabii ki burada önemli olan ateşkes ilan edildikten sonra, yani yaklaşık 20 gün geçti değil mi? Yani bugün ayın 20'si oluyor.
Evet.
Bu süre zarfında yapılanlardır. Yani asıl odaklanmamız gereken nokta bu. Yani bir hafta, iki hafta, üç hafta, neredeyse 3 hafta oluyor. Ve bu 3 hafta içerisinde biz yapılanlara bakarsak çok ciddi bir değişiklik görmüyoruz. Aksine yani bir devamlılıktır. Bir anlaşılıyor ki bu burada yani bir artık anlam vermeye çalışıyoruz. Yani bir savaş kliği, savaş sanatçısı kliğin mi çok güçlü olduğu, yoksa bir bütün devlette mi bu oldu, gerçekten anlam verilmeye çalışıyoruz. Çünkü bazı şeyleri okumak şu anda çok kolay olmuyor.
Onu
Ama yani 20 gündür savaş dozundan bir şey düşürmüş değil. Bugün HPG'nin yapmış olduğu açıklamada da vardı. Bilançoyu verdi. Düzenli olarak zaten onlar haftalık bilançolarını veriyorlar. Yine fosfor bombası kullanılmış, yine saldırılar devam ettirilmiş, yasak silahlar kullanılmış vesaire. Halbuki bunların hepsinin şimdiye kadar çoktan durması, bitmesi gerekiyordu.
aslında birçok şey yeniden keşfedilmiyor. Yani Türkiye'de Kürt Özgürlük Hareketi de bu konuda deneyimli. Daha önce benzer süreçler yaşanmış. Uluslararası alanda da benzer örnekler var. Güney Afrika'dan İrlanda'ya, İspanya'dan Bask'a, Fark'a kadar, Kolombiya'ya kadar oraların tümünde eğer bu tür adımlar atılmışsa silahlı çatışmanın tarafları bir şekliyle sürecin ilerlemesi yönünde açık ya da kapalı, zımni bir anlaşmaya gitmişler.
Fark gerillalarına kadar.
Ancak buna rağmen Türk devletinin söz vermiş olmasına rağmen, ki Kürt hareketi öyle diyor, gerekli adımları atmaması, yani sanki tek başına bir teslimiyet vardır algısı yaratması neye bağlamak lazım? Yani neyin hesabını yapıyorlar? Kliklerden söz ettiniz. Gerçekten bu süreci tamamen tersine götürecek bir savaş baronu kliği mi var ülke içerisinde Türkiye'de?
Şimdi sizin dediğiniz nokta önemlidir. Bu süreçlerin hemen hemen hepsinin çözümünde bir muhatap olarak ele almıştır. Mesela o devlet o süreçteki mücadele yürüten grupla aynı masaya yürütmüştür. Onlara hitap etmiştir. Ya direkt ya da çeşitli aracılarla, fakat onu muhatap alarak bir masaya oturulma ve anlaşma, imzalama durumları söz konusu olmuştur, değil mi? Yani mesela bir FARC gerillası, bir Kolombiya'da bakıyorsun ki işte devlet ve gerilla arasında görüşmeler oldu, görüşmeler gelişti. İşte İrlanda'nın görüşmeleri, Sinn Féin ve işte İngiltere arasındaki görüşmeler, hepsinde onu muhatap alma var. Yani bir de süreçler, yani tamam onlar da çok sancılı süreçlerle bazı şeyler gelişti. Fakat yani karakter farkları var. Burada Türk devletinin yani bu 100 yıllık kodlarından çıkamaması aslında, hani Önder Apo 27 Şubat mesajında ve daha öncesinde tanımlamıştı ya, paradigma diye.
Şimdi burada yeni bir paradigma aslında söz konusu. Türkiye Devleti bu yeni paradigmaya girmek istemiyor. Hala 100 yıllık eski paradigmasında ısrar ediyor. Aslında şu anda bizim yaşadığımız tamamen bu. Yani acaba gerçekten Türk Devleti zihniyetinde bir değişim yaratacak mı, yaratmayacak mı? Biz şu an ona yani takip, yani Kürt halkı tamamen bunu takip ediyor. Yoksa halen eski kodlardaki tekçi, tek bayrak, tek dil, tek vatan, tek ulus üzerinden, yani bu ulus devletçi yaklaşımla mı Kürt sorununa yaklaşacak? Çünkü 100 yıldır denenmişi şu anda tarihin şu geldiğimiz eşiğinde tekrarlamak mı istiyor? Yoksa gerçekten bir paradigma değişimi yaratarak bu sorunu çözmek mi istiyor?
Peki paradigma değişimi dediniz, onu da açmanızı isteyeceğim. Doğrusu paradigma değişimi de hem devlet tarafından hem de hem Kürtler içerisinde hem Türkiye'de çeşitli demokratik kesimler içerisinde farklı bir biçimde de yorumlanabiliyor. Aslında Duran Kalkan'dan önce Cemil Bayık da bu konuda detaylı açıklamalar yapmıştı. O paradigmanın neye işaret ettiğini söylemişti. Özetlerseniz o paradigmayı nasıl ifade etmek lazım? Yani her şey bitiyor mu yoksa yeni bir mücadele süreci mi var? Gerçekten bunu anlatmakta da herhalde bir eksiklik, aksaklık yaşanıyor ki bu konu hala tartışılıyor.
Şimdi 100 yıllık yani 1924'ten sonra demek gerekiyor. Türkiye Devleti ne üzerine kurumsallaştı? Yani 1921'e kadar bakıyoruz. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün bu Türk Devleti'nin kuruluş kodlarına bakıyoruz, kurulma sürecine bakıyoruz, Kurtuluş Savaşı sürecine bakıyoruz. Kürt ve Türk halklarının beraber yürütmüş oldukları mücadele sayesinde bir Cumhuriyet'in kuruluşundan bahsediyoruz, değil mi? Bunu mutlaka her zaman mesela çok tekrar gelebilir. Fakat bu bir gerçektir. Bu 100 yıl öncesinin bir gerçeğidir. Aynı zamanda aslında ilk tarihte geriye götürürsek Türkiye Devleti'nin ya da işte Osmanlı'nın birçok sürecinde Kürt halkıyla işte zaten 1071 Malazgirt Zaferi de dediğimiz süreçte aslında Kürtler o topraklardaydı. İşte Türklerin gelmesiyle beraber vesaire gelişen bir süreçti. Yani bu temelde kurulmuştu. 1000 yıl öncesine dayanan bir şeydir. Mustafa Kemal Atatürk de aslında onun bir devamı, onun bir uygulayıcısıydı. Çünkü denenmişi sonuç almış bir şey uygulamak istedi ki bu Türkiye Cumhuriyeti'ni kurabilsin diye. Ancak şimdi biz günümüzde bakıyoruz ki çünkü konjektür değişmişti. Türkiye Devleti bunu çok iyi gördü. Yani biz mesela bu paradigma değişiminden bahsederken paradigma öyle kendi kendine şey olmadı. Yani bunların hepsi toplumun ihtiyaçları, koşulları ya da işte siyasal tahlillerin sonucunda bir ihtiyaç olarak ortaya çıktığı için aslında bu görüldü Türkiye tarafından. Çünkü şu anda Orta Doğu'nun yeniden dizaynında Türkiye'nin pozisyonu ne olacak gibi çok ciddi bir kaygıları var. Bu yeniden gelişim sürecinde işte Türkiye kendisinin bu rolsüzlüğünü ya da işte eski konumlanması, eski rolünün kendisinden alınmasına karşı şu süreçte geliştirdiği çok farklı diplomatik, siyasi atakları söz konusu. Çünkü bu yeniden dizaynda Türkiye'nin rolü çok değişmişti. Yani aslında biz bunu 2-3 ay öncesinde ilk Hamas saldırısı, İsrail'in Hamas sürecinden geri alırsak işte oraya bir saldırı vardı. İşte Suriye'nin durumu söz konusuydu. 28 Aralık'la beraber değişen bir durum söz konusuydu. Fakat şimdi bu süre zarfında aslında bazı şeyler de oldu bitti. Çünkü burada mesela bölgede Orta Doğu üzerinde şu anda İsrail'in kurmaya çalıştığı bir hegemonya var. Türkiye'nin de kaybetmek istemediği bir güç savaşı mı? Çetin bir şekilde sürdüğünü söylemek mümkün. Ki bu savaş daha devam edecektir. Çünkü yeni ulaşım ticaret yolları kurgulamasında Türkiye'nin rolü yoktu. Türkiye'nin rolü eski, yani Türkiye eskisi gibi işte yok benim üzerimden böyle bir bağlantı söz konusu, yok işte ulaşım benim üzerimden geçecek, bu ulaşım yolları, ticaret yollarını benim üzerimden olacak gibi bir durum söz konusu değildi. Fakat şu an Türkiye'nin yapmak istediği şey oyuna tekrar dahil olarak kendisini tekrar bir aktör duruma getirip aslında bu ulaşım yolunu da tekrar Türkiye'den, yani İsrail'e geldikten sonra ya da işte bir yere ulaştıktan sonra tekrar Türkiye'den geçişini sağlamak gibi bir formülasyon da düşünüyorlar. Yani aslında bununla da bağlıdır. Şu anda bir güç savaşı mı söz konusu yani. Bir yandan İsrail bölgede hegemonya kurmaya çalışırken Türkiye'de bir yandan bölgede aslında kendi kurmak istediği o Osmanlı, ne Osmanlıcı hayallerini gerçekleştirmek için adımları, yaptırımları söz konusu.
Peki paradigma neye işaret ediyor? Yani sonuçta Türkiye'nin ne Osmanlıcı hayallerine ortak olacak bir yaklaşım söz konusu değil Kürt hareketi tarafından. Bir de hatırlatmakta yarar var. Yani Erdoğan 2013 çözüm süreci döneminde bizzat kendisi ilk meclise dikkat çekmişti ve Kürdistan kavramını kullanmıştı. O yetmez, Dersim'e soykırım demiş ve o Dersim soykırımını yapanların devamcısı olduğu için dönemin CHP'sini eleştirmişti. Şimdi aynı Erdoğan Kürtlere biat ettirerek yeni bir güç hegemonyası oluşturmayacağını bilmiyor mu?
Yani burada Erdoğan'ın söylemlerinin ne kadar pragmatist olduğunu, bir günün bir gününe uymadığını hepimiz biliyoruz yani. Bu süre yani o ve şu mesela Erdoğan kendi iktidarını devam ettirebilmek için aslında kendi kişisel görüşüm yani yapamayacağı bir şey yok yani. Çünkü o kişisel dar iktidar çıkarları birçok yerde Erdoğan açısından Birçok şeyin önüne geçmiştir. Ama şimdi şu an yaşadığımız, Türkiye'nin yaşadığı durum bunun çok çok daha ötesindedir. Çok daha tehlikeli durumlar Türkiye'yi bekliyor çünkü. Çünkü şu anda bölgede değişen durum, değişen dengeler Türkiye'de farklı durumları da dayatacaktır. Yani bu mesela şu anda konuştuğumuz durum bir stabil, stabil durum değildir. Bu derinleşen, sürekli kaynayan, yani şu an kaynayan bir kazan var ve bu Türkiye'yi de etkileyecek, içine alıyor, içine çekiyor yani. Şimdi bir paradigma değişimi elbette Orta Doğu'nun yeniden dizaynında Türkiye için lazım. Türkiye bunun farkında. Türkiye Kürt halkıyla ittifakını niye yöneldi? Çünkü eğer Kürtlerle eskisi gibi, yani 100 yıl öncesinde kurduğu ittifaka benzer bir hani iç tahakküm dedikleri şey, yani iç dengesini, iç gücünü sağlamazsa dıştaki saldırılara karşı, çünkü yanı başında bir İran gerçekliği söz konusu. Tabii bir yandan da bir Kıbrıs durumu söz konusu. Örneğin bugün Milli Güvenlik Toplantısı yapılıyor ve oranın bir maddesi de Kıbrıs'ın durumunu tartışmaktır. İlginç gelişmeler mesela orada duruyor.
Evet, geçti. Geçtiğimiz haftada İsrail ve Kıbrıs Yunanistan'la beraber bir
Mesela evet, İsrail'le işte Yunanistan ve Güney Kıbrıs arasında bir anlaşma, bir savunma anlaşması imzalandı. Yani aslında Kıbrıs'ta da yeni durumlar söz konusu. Yani önümüzdeki süreç açısından Türkiye bunların hepsinden kaygı duyuyor zaten. Bir yandan İran'ın durumu nasıl olacak, nasıl gelişecek? Bir yandan Irak'ın durumu, bir yandan Suriye'nin durumu nasıl olacak, nasıl? Bunlar hepsi Türkiye'yi son derece kaygılandırıyor. Çünkü Türkiye'nin bu ülkelerin hepsiyle sorunu var ama esasında da Türkiye'nin Kürt halkıyla sorunu var. İşte buradan tutarsak aslında şeyi fark etti. Bu noktada artık bir değişim gerekiyor. Ama bu değişimi nasıl yapacak? Bu değişimi gerçekten köklü yapabilecek mi? Yoksa böyle yani geçmişteki gibi yapmaya mı çalışacak? Yani hepimiz izlemeye ve anlamaya çalışıyoruz. Fakat şu ana kadar okuduğumuz kadarıyla çok ciddi bir değişim yapma iradesi göstermiyor. Yani yani hatta aslında başlangıçtaki sürecin biraz daha gerisine düştüğünü kendim görüyorum yani.
50 yıldır mücadele eden Kürt Özgürlük Hareketi'ni kandırabileceğini mi sanıyor gerçekten? Ya da şöyle söyleyeyim, yani sonuçta çok belli. Eğer PKK bir kongre yapacaksa, işte çağrıyla uyumlu kararlar alacaksa çok açık net bir biçimde diyorlar. Yani sonuç itibariyle Sayın Öcalan olmadan hiçbir şekilde toplayamayız. Yani savaşı biz yönetiriz ama barışı biz yönetemeyiz diyorlar.
Aslında haklısın, insan hani bir devlet haklı, yıllardır savaştığı bir örgütü niye böyle tanıyamama ya da bu şekilde bir siyaset geliştirme noktasındaki şey yetersizliğini son süreçte yürüttüğü siyaseti insan anlamakta zorlanıyor. Yani insan hani savaştığı kişiyi daha iyi tanır ya da savaştığı örgütü daha yani tahlil eder, tanır, analizlerini yapar, taktiklerini, stratejisini inceler, öyle değil mi? Bunun üzerinden de mücadelesini geliştirir. Yani yöntem olarak. Fakat Türkiye devletine insan bu konuda anlam vermekte zorlanıyor yani. Belki bu görünen aklı açısından. Çünkü mesela Türkiye mesela PKK'nın ne kadar prensip sahibi olduğunu, ne kadar kendi ilkelerine bağlı olduğunu, ne kadar gerçekçi olduğunu aslında pratiği göstermiştir. Türkiye devleti de bunu gayet iyi biliyor bence.
Yani nasıl bir şey söylediğinde bunu değiştirmeyeceğini ya da sabah söylediği sözü akşam reddetmeyeceğini, ki bunu onlar yapıyor. Belki kendilerinden yola çıkarak PKK'ye bakıyor olabilirler. İnsan onu da düşünüyor. Herkesi kendileri gibi görüyor olabilirler. Çünkü gerçekten şu anki Türkiye devletinde insan o kadar korkunç bir tutarsızlık görüyorsunuz ki yani. Mesela şu an bu cümleyi kuruyor ama acaba ertesi gün bunu kuracak mı kurmayacak mı bilmiyoruz.
Bu
Mesela 2013 örneğini verdiniz.
içteki bir dengesizlikten mi kaynaklanıyor? Çünkü mesela Sayın Duran Kalkan da açık isim veriyor.
Evet yani.
Yaşar Güler, Hakan Fidan diyor. Bu sürece karşıdır.
Evet mesela oradaki mesela 2013'te de savaş rantçısı klik devreye girmişti. Ve o sürecin bozulması gelişti. Ki daha önce, bundan bir süre önce de peki Yürütme Konseyi'ndekilerin yapmış olduğu değerlendirmelerde, Yürütme Komitesi'ndekilerin yapmış olduğu değerlendirmelerde benzer bulgular vardı. Onlar da şuna dikkat çektiler. Ne kadar çok savaş rantçısı varmış Türkiye'de, şimdi çok daha iyi anlaşılıyor. İşte mesela bu son durumlara bakalım. Gerçekten mesela Türkiye'de savaş üzerinden bunun işte silah sanayisi, bunun işte paramiliter gücünü oluşturma üzerinden gerçekten çok ciddi bir sektör oluşmuş durumda. Yani gerçekten birçok insan bundan zengin oldu ve gerçekten birçok kişi bunun devamını istiyor. Türkiye'de aslında dünyada bir savaş rantçılığı söz konusu ve Türkiye'de de Türkiye'de de çok ciddi bir savaş rantçılığı söz konusu. İşte bundan daha önce de PKK Yürütme Komitesi üyesi Murat Karayılan da buna dikkat çekmişti. Savunma Bakanı'nın savaş konusunda, savaş ısrarı konusunda ve savaşa dair verilerin şişirilmesi konusunda, yani bu konuda manipülasyon yaptığı konusunda değerlendirmeleri vardı. Bu önemliydi yani. Yine en son dün işte yine PKK Yürütme Komitesi üyesi Duran Kalkan'ın da benzer bir şekilde bu klik olarak tanımladı ve bu kliğin en son Suriye ziyaretiyle, aslında Suriye'de geliştirdikleri diplomatik temaslarla bu savaş kliğini daha açığa çıkarttığını, daha belirginleştiğini, özellikle Kobani saldırısıyla, bunlar önemli çünkü aslında bazı şeylerin netleşmesi açısından da, görmek açısından da önemli. Yani aslında bakıyorsunuz Hakan Fidan Türkiye'nin içine gidiyor, Önder Apo için kurucu önder diyor, Türkiye dışına çıkıyor, Kürtlerin katliamı için Irak'la anlaşıyor, Suriye'yle anlaşıyor, yok Amerika'yla anlaşıyor, yok şurayla geziyor, burayla geziyor. Asıl pratiği aslında bakarsak mesela bunca yıldır bakıyoruz. Özellikle mesela son birkaç yıldır Başûrê Kürdistan ve Irak yönetimiyle geliştirmiş olduğu ittifaklarda geliştirmiş oldukları şeylere bakalım. Tamamen Kürt'ün inkarı, Kürt'ün yok edilmesi üzerine kuruluydu. Oradan dönüp bakalım Suriye'de geliştirdikleri diplomasini aynı şekilde. Yani bakıyorsunuz anlaşma imzalanmıştı Ahmet Şara ve şey arasında, Mazlum Abdi arasında ve yani her ne kadar eleştirilecek noktaları olsa da, ki çünkü Eksiklikleri vardı.
Mazlum Abdi.
Kadın hareketinin bu yönlü eleştirisi, kadınların eleştirisi oldu. Yine farklı etnik grupların toplum kesimlerinin eleştirisi oldu geçmemesinden kaynaklı ama şuradan işte komisyonlar kurulacak ve bu komisyonlar üzerinden var eksiklikler giderilmeye çalışacak dendi. Yine anlaşma ilk imzalandığında da şu dendi: Alevi toplumunun katliamının önüne geçilmek için yapılmıştır. İlk açıklamalarda bu vardı ve önemliydi ve sonra bakıyoruz ki birdenbire koşa koşa işte İbrahim Kalın, Hakan Fidan ve Yaşar Güler gittiler. Yani gerçekten hemen ardından, yani yeter ki bu anlaşma olmasın, yeter ki Kürtler orada bir şey gerçekleştirmesin, yeter ki Suriye'de demokratik bir şey gelişmesin diye gerçekten korkunç bir çaba sarf ettiklerini, bozucu bir çaba sarf ettiklerini söylemek mümkün. Yani bugüne kadar gerçekten Hakan Fidan Kürt halkı için, yani ister Başûrê Kürdistan'dan yola çıkalım, ister Rojava'da olsun, gerçekten iyi bir şey yapmış mıdır, bir olumlu bir şey yapmış mıdır ya da bir nötr bir şey yapmış mıdır? Kesinlikle tamamen Hakan Fidan bütün ve Yaşar Güler'le şu an iyice ittifak halindeler. Bütün politikaları Kürtler bir şey elde edemesinler, Kürtler bir şey kazanmasın üzerinden yürütülen bir politika ve çok tehlikeli bir politika. Ve şu an mesela geliştirilen, yani bu Orta Doğu'nun geleceği açısından, Orta Doğu'nun durumu açısından çok tehlikelidir. Çünkü şu anda çok ciddi bir 3. Dünya Savaşı'nın şu evresinde, yani bakalım, yani kan gövdeye götürüyor ya. Yani her gün işte bir de öyle bir savaş ki hiçbir hukuk yok. Hiçbir insani kaide yok. Kalkıyor akşam ilan ediyor, diyor ben şurayı yok edeceğim, ben burayı böyle yapacağım. Bakıyorsunuz işte bir Alevi katliamı geliştiriliyor. Bir yandan işte Kürt halkına dönük Kobani'de geliştirilen gerçekten, yani bu savaş hukuku diye bir şey kalmamış. Bu çok tehlikeli.
Böylesi bir tabloda tam da bu dönemde sizin sözünü ettiğiniz 3. Dünya Savaşı'nın Orta Doğu'yu sarmaladığı bir dönemde Türkiye'ye bir şans verildi. Kürt özgürlüğü temelinde bir demokratikleşme şansı tanındı. Sayın Kalkan da bunu ifade ederken Kürt özgürlüğü temelinde demokratikleşme Türkiye'nin son şansıdır diyor. Özellikle bu yanıyla değerlendirdiğimizde Kürtler Türkiye'nin demokratikleşme mücadelesinin bir yapılanması olarak da öne çıkabiliyorlar. Bunun hem topluma hem Kürtlere ne faydası olacak? Bu yönüyle bu mücadelenin başarılması durumunda ortaya ne çıkacak? Tabii bu son İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne dönük saldırı pozisyonda da değerlendirmekte yarar var. Neyi değiştirecek gerçekten böylesi bir tablo ya da Kürtler bunu yapmakla mükellef mi?
Evet, yani bu son şans denmesini aslında en çok da Türkiye halkı dikkate alması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu öyle yani o kadar çok düşünülerek söylenilmiş bir cümle ki eğer bu karşılığını bulmaz ve karşılığını bulmazsa gerçekten dediğim gibi yani Türkiye açısından çok daha olumsuz durumlar, çok daha tehlikeli durumlar söz konusu. Yani mesela şimdi Önder Apo ne yaratmak istiyor? Türkiye'de bir demokratikleşme yaratmak istiyor. Barış ve özgürlük ortamının gelişmesini yaratmak istiyor. Halkların, inançların eşit ve özgür, Alevi'nin, Ezidi'nin, bir Gürcü'nün, Laz'ın eşit, özgür bir temelde yaşadığı bir toplum yaratmaya çabalıyor. Çünkü şu an yine kadınla erkeğin eşit, özgür olduğu bir özgürlükler ortamından bahsediyor. Yani bu yani özellikle Türkiye'nin durumu açısından. Yani şu anda Türkiye'de kadın hakları açısından gerçekten en tarihin en kötü durumunda yaşıyor. İnançlara dönük yaklaşımlar açısından benzer şekildedir. Sosyal olarak benzer şekildedir. Aynı zamanda Kürt-Türk ilişkileri açısından gerçekten çok ciddi bir zedelenme söz konusu. Yani özellikle bu son 20 yıllık Erdoğan yani iktidarıyla geliştirilen süreç açısından. Şimdi yani bütün bu gelişen savaş, yani çünkü gerçekten toplumun her yerine savaşı zerk etmeye çalışıyorlar. Her yerine bu milliyetçi düşünceyle, ideolojiyle gittiler. Son 20 yıllık içerisinde toplum çok ciddi bir şekilde zehirlendi. Fakat bu hali birincisi mesela ekonomik olarak. Mesela en son bir Akıncı düşürüldü değil mi? Akıncı'nın kaç milyon, 28, 30 milyon dolardı yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir yüksek bir tek uçak yani. Ve bu artık HPG açısından bunu düşürmek çok normal, yani kolay bir şeye dönüşmüş. Yani 20-30 tane düşürdüler zaten şimdiye kadar.
Teknolojiyi sadece devlet kullanmıyor, onlar da kullanıyor.
Elbette yani gerçekten yine yani savaşın Türkiye'de yaratmış olduğu yıkım çok fazladır. Ve maalesef bu kadar yıkım sadece faturası fakir, emekçi, gerçekten yani bunun yani bu zayıf kitleye, yani Türkiye aslında %90'ını oluşturan kitleye ödettiriliyor. İşte bu çok tehlikeli. Yani bu açıdan mesela bu haliyle artık Türkiye ne kadar yaşayacak? Bir Venezuela mı olacak? Zaten mesela dün ne oldu? Bu İmamoğlu'nun olayından önce birdenbire baktık dolar zaten 40 liraya fırladı. Dolar, euro birden bakıyorsunuz fırladı. Bu müthiş bir ekonomik çöküntü. İşte diyorlar Mehmet Şimşek'in planları bilmiyorum vesaire. Yani bu nedir? Ciddi bir düşüştür. Türkiye'de ciddi bir düşüş var. Yani bu öyle şu bu ekonomik projeyle olacak bir şey değil. Bunun tek yöntemi Türkiye'deki savaşın bir an önce durmasıdır. Çünkü bu gidişat Türkiye'yi yani zaten enflasyon çok çok yüksek rakamlarda, bu halka söylemiyorlar. Zaten bir yani Yaşam Türkiye'de çok çok zor durumda. Yani bundan ötesi yani zaten açlık sınırına terk edilmiş, hiçbir hakkı hukuku, hiçbir yaşam güvencesi olmayan yani Türkiye'deki yaşayan insanların hali böyle. Artı yani gençlerin durumu söz yani hali böyle. Yani Türkiye'de şu anda mesela Erdoğan'ın bu zihniyette yapamayacağı bir şey yok. Yani düşünelim, İmamoğlu'nun yerine kayyum atamaya hazırlanıyorlar. Yani işte şu anda soruşturması devam ediyor. Bir sonraki zaten işte diyecekler işte kent uzlaşısı. Biz biliyoruz yani bu oyunları. Daha önceden işte Esenyurt Belediyesi'nde de böyle yaptılar. Kent uzlaşısı dediler. Kent uzlaşısının neresi terördür? Gerçekten insan anlamakta zorlanıyor. Orada tamamen sivil siyaset yürüten insanlardır. Yıllardır siyasetin yürüten insanlardır. Tek söylemleri de demokratik uzlaşı ortamının gelişmesidir. Yani ama bakıyoruz ki gerçekten mesela bu sürecin gelişmesi, bu sürecin zehirlenmesi, bu sürecin gerçekten amacına göre, yapılması gerekene göre yürütülmemesi, daha farklı gündemlerin Türkiye toplumunun önüne konulması yönlü her şey iktidar tarafından yapılıyor.
Daha büyük yıkımı ve daha büyük savaşta beraberinde getirecektir. Görünen o.
Maalesef.
Çok teşekkürler Özgür arkadaş. Zaman ayırdınız, yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sağ olun.